Kastamonu Valiliğimizin e, başlatmış olduğu bir proje. E, bu projeyle bizler e, ihtiyaç sahibi çocuklarımız için e, atkı, öncelikle tabii ki atkı, bere e, örerek onlara e, dağıtımını gerçekleştireceğiz ve bunu yeni yıldan önce yapacağız ki onlara bir yeni yıl hediyesi verelim istedik. E, ayrıyeten Aralık ayı bizim beş Aralık e, Dünya Gönüllülük Günümüz. Biz bu ayı sosyal sorumluluk projeleriyle bitirmek, tamamlamak istiyoruz. Aslında çok uzun yıllardır e, kafamızda olan e, şeylerdi ama bugüne, bu yıla kısmetmiş. E, İnşallah bu projelerimizin devamı gelecek. E, Aralık ayı bizim e, Kastamonumuz için, kadınlarımız için de çok e, önemli bir ay biliyoruz ki. Aralık ayında bu faaliyetin gerçekleştirilmesi de artı bir güzellik bizim için. Teşekkür ediyorum. Geldi mikrofonumuzda. E, o yüzden ben e, bu etkinliğimizde e, sizleri aramızda, gör, aramızda görmekten gerçekten çok mutluyum. E, biz aslında çok kocaman bir aile olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. E, burada olan e, şu ana kadar örülmüş atkı berelerimiz, hediye olarak çocuklarımıza gidecek olan atkı berelerimiz, bir bu kadar daha gelecek olanlar var. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, biz bu etkinlikleri devam ettirmek istiyoruz. Sadece bu Aralık ayıyla sınırlı bırakmak istemiyoruz. Yıla yaymak istiyoruz. Yıl boyunca bu tarz etkinliklerimiz devam edecek. Hatta e, Mart ayı içerisinde Yaşlılar Haftası'nda, e, son haftasında Mart ayının Yaşlılar Haftası'nda yaşlarımız için de, huzur evindeki yaşlarımız için de bir diz battaniyesi kampanyası başlatacağız. İnşallah ona da katılmanızı isterim, çok isterim. Onun da e, duyurusunu yapacağız. Ee, biz bu tarzdaki etkinliklerimiz aslında e, sosyal sorumluluğun dışında bir de sivil toplum örgütlerimizin de bir araya gelmesi açısından da, birbirleriyle tanışması, birbirleriyle istişarede bulunması açısından da e, bizim için önemli. Burada e, tek tek saymam gerekirse Türk Anneler Derneği, on Aralık Kadın Platformu, Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği, Şehit Gazi Derneklerimiz, Damladan Derya'ya Yardımlaşma Derneğimiz, onun Taşköprü'deki hatta misafirleri, e, Atatürkçü Düşünce Derneğimiz burada, e, Yardımsevenler, Türkiye, Türkiye Yardımsevenler Derneğimiz burada, e, Top Kadın Girişimciler burada, yeni kurulan e, Kadın Derneğimiz Halime Çavuş Kadın Derneğimiz burada. E, biraz sonra kooperatifimizin de e, biraz sonra kooperatifimizin de temsilcileri gelecek. İki kadın kooperatifimizin temsilcileri burada, Sarı Konak temsilcimiz burada. Gerçekten hepinize te- çok teşekkür ediyorum ama en büyük teşekkürü de bize burayı e, açtığı için, bize bu fedakarlığı gösterdiği için, hala kendisi mutfakta çalıştığı için Huriye Hanım'a, Özel Bireyler Derneği Huriye Hanım'a e, çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz ona bir diyoruz, o bize binle geliyor. Ee, o yüzden Allah razı olsun, çocuklarımıza Allah razı olsun. Ee, gerçekten onlar için de ne şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bizlere. Ee, ben sözü fazla uzatmayacağım. Bugün örgü günümüz, bizim günümüz, bayanların günü. Yiyeceğiz, içeceğiz, çaylarımızı, kahvemizi, pastalarımızı, bir sürü şeyler hazırlamış Huriye Hanım bizler için. Ee, mutlu örgüler diyorum. <laughs> Çocuklarımızı sevindirdiğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum müdürlük adına. Son kez bir şey daha söyleyeyim. Ee, Sayın Valimizin eşi Bahar Hanım da bugün aramızda e, olmak istedi. Aslında e, onun da bilgisi var fakat kendisi Ankara'da çok çok selamlarını iletti. Biz onunla şöyle bir planlama yaptık. Biz bu e, ayın yirmi üçüne kadar bu e, atkı bereler bize teslim, e, en son gün teslim edilecek. Sonraki hafta, yani e, en son aralığın son haftası dağıtımları gerçekleştirilecek ve bunu da e, hanımefendimiz Sayın e, Valimizin eşi e, Bahar Hanım'la birlikte dağıtımını onunla birlikte yapacağız çocuklarımıza. O yüzden sizlere çok selam söyledi. Aramıza katılmak istediğini, çok e, mutlu olacağını ama Ankara'da bir işinin olduğunu, e, çocukların yanına gittiğini söyledi. E, onun selamını da iletmeden geçmeyeyim. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Mutlu örgüler diyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın.